Hayırlı günler dostlar. Esad rejimi Dışişleri Bakanlığı açıklama yapıyor. Kendileri ülkemizi tehdit etmiş. Açıklamaları şu şekilde. Türkiye'nin bir milyon Suriyeli'yi geri gönderme projesini kabul etmiyoruz. Burada onların kullandığı cümleleri okuyorum. Türk rejimi başkanının güvenli bölge kurulmasına ilişkin açıklamaları kesinlikle reddediliyor şeklinde ifadeler kullanılmış. Burada dostlar baktığımızda Esad rejiminin komploya çeşitli meşru yollarla karşı koyacağı vurgulanırken Türk rejiminin yaptığı ve yapmakta olduğu alçak pazarlıklar Suriye'deki krizle başa çıkmak için askeri düzeyde siyasi ve ahlaki anlayış eksikliğini gösteriyor cümlesi kullanılmış. Milyonlarca insanın katili Esad ülkemize çirkin cümleler kullanırken yine şunu yazmışlar. Bakanlık böyle bir bölgenin kurulmasının kesinlikle Suriye ile Türkiye arasında sınır bölgelerini korumayı amaçlamadığını, asıl amacın sömürgecilik ve sözde güvenli olarak adlandırılan patlayıcı bir yuva kurulması ve Suriye halkına yönelik terör planlarının uygulanmasına yardımcı olmak şeklinde Esad rejimi Dışişleri Bakanlığı muhtemelen İran'ın yolladığı metni olduğu gibi kopyala yapıştır yapıp kendi açıklaması şeklinde aktarıyor. Zaten artık Suriye'yi Esad değil bilindiği gibi İran ve Rusya yönetiyor. Bu açıklamalar bu şekildeydi dostlar. Yine sadece Suriye ve İran değil, Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'nın dün basın açıklamasını aktarmıştık. Ardından ülkemizin Dışişleri Bakanlığı tepki açıklaması yapmıştı. Bugün bir kez daha Yunanistan Dışişleri Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. Türk Dışişleri Bakanlığı'nın birkaç gün önce Türk hava sahasının Yunan savaş uçakları tarafından ihlal edildiği iddiasının asılsız olduğunu söylemekle beraber bu iddiaları reddediyoruz açıklaması yapılmış. Yine dostlar Yemen'de Husiler Suudi Arabistan'a ait karayel insansız hava aracını düşürdüklerini duyurdu. Daha öncesinde de karayel insansız hava aracının Husiler tarafından denize düşürüldüğü duyurulmuştu. Suudi Arabistan Genelkurmay Başkanlığı Sözcüsü şu açıklamayı yapıyor. Hava savunmamız Allah'ın izniyle bu sabah Hacca vilayetinde Suudi Silahlı Kuvvetleri'ne ait Türk yapımı karayel tipi silahlı casus İHA'sını ateşkesi ihlal ederken ve Hiran bölgesi hava sahasında düşmanca görev yaparken düşürmeyi başarmıştır açıklaması yapılırken hedefleme işlemi el yapımı karadan havaya füzeyle gerçekleştirildi açıklaması yapılmış. Yine dostlar OSINT çalışmasına göre Frederick Van Lokeren tarafından paylaşılan rapora göre Rusya'nın yirmi bir Mayıs sabahı Akdeniz'deki deniz konuşlandırmasını görmektesiniz. Görev gücü özellikle Orta Akdeniz'de yoğunlaşırken Vasili gemisinin Orta Akdeniz'de istihbarat topladığını da hatırlatalım. İstihbarat toplama gemisi Vasili Tatisev Orta Akdeniz'de devreye geziyor. Yine İran rejimini ziyaret eden Azerbaycan Başbakan Yardımcısı Şahin Mustafayev, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ile görüşüyor. İran'da İmam Mehdi için yazılan ve bestelenen Selam Komutan Marşı ilk ve orta öğretim öğrencilerine okutulmaya başlandı. Zorunlu olarak çarşamba günü Tahran'da stadyumda yüz bin çocukla marşın okutulması bekleniyor. Yine terörist Kasım Süleymani ile ilgili sözlerin olduğu da ifade edilmiş. Tacikistan ordusu halkına karşı zorla güç uygularken Dışişleri Bakanlığımız Tacikistan'ın Afganistan sınırında Dağlık Badaşen özerk bölgesinde meydana gelen olaylar hakkında şu açıklamayı yapıyor. Kardeş Tacikistan'ın Dağlık Badaşen özerk bölgesinde meydana gelen ve maalesef güvenlik personeli dahil ölüm ve yaralanmalara neden olan gelişmeleri endişeyle takip ediyoruz. Ülkede toplumsal barışın ve istikrarın süratle yeniden tesis edilmesini ümit ediyoruz. Olaylarda hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, acılı ailelere ve kardeş Tacikistan halkına başsağlığı, yaralananlara acil şifalar diliyoruz açıklaması yapıldı. Donetsk'e gidiyoruz. Donetsk kırsalında Rus ordusuna ait zırhlı birliklerin ilerleyişi devam ediyor. Rusya-Ukrayna arasında çatışmalar devam ederken Ukrayna'nın doğusunda işgal edilmiş bölgelerde Rus ordusuna ait zırhlı birliklerin Donetsk bölgesindeki Yasnuvata kırsalında ilerleyişi devam ediyor. Rus ordusu son bir hafta içerisinde oldukça çok ilerlerken Ukrayna ordusu da direnmeye çalışıyor. Türkiye'nin dördüncü sondaj gemisinde kullanılacak olan Kaşif üç uzaktan kumandalı sualtı robotunun entegrasyonu devam ediyor. Kaşif üç yakında teslim edilecek. Her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır sözü de buraya yazılmış. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te Türk Üniversiteleri Eğitim Fuarı düzenleniyor. Fuarda Sakarya, Karadeniz Teknik, Anadolu Üsküdar, Medipol, Fırat, Kütahya, Dumlupınar, İnönü ve Kırgızistan Türkiye Manas Üniversiteleri stand açarken standta öğrenci adaylarını bilgilendiren görevliler üniversitenin avantajını anlatıyor. Öğrencilere tanıtım broşürü ve çeşitli hediyeler de takdim edildi. İspanya'nın güneyinde Endülüs bölgesinin önemli kentlerinden Sevilla'da iki bin dört yılından bu yana faaliyet gösteren Sevilla Camisi Vakfı'nın başkanlığını yürüten İbrahim Hernandez, Türk İslam kültüründen öğrendiklerini burada uygulamaya çalıştığını söylüyor. Hernandez, Anadolu Ajansı muhabirine dünyadaki İslam kültürleri arasında kendilerine en yakın olan kültürün Türk kültürü olduğunu ifade ederken, Hernandez burada Türk İslam kültüründen öğrendiklerimizi uygulamaya çalışıyoruz açıklamasını yapıyor. Tabii ki aynı şekilde Arap, Endonezya ya da Malezya kültüründen de faydalanıyoruz. Umarım bir gün Avrupa'da İslam kültürü olur. İspanya'da İslam'ın yanlış anlatıldığını, tarihin çarpıtılarak öğretildiğini kaydeden Hernandez açıklamasına devam ediyor.
Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya Patriot hava savunma füze sistemi gönderecek. Washington Patriot hava savunma sistemlerinin bir bölümünü Ukrayna'ya göndermeye karar verdi. Washington yani A B D Savunma Bakanlığı Patriot uçaksavar füze sistemlerini Ukrayna'ya gönderme kararı üzerine açıklamalarda bulunurken Biden'ın borç verme yasasını imzaladıktan sonra bu silahların Ukrayna'ya gönderilmesine karar verildi. Perşembe günü yani bundan iki gün önce on bire karşı seksen altı oyla kabul edilen Patriot uçaksavar füze sistemleri ve uzun menzilli topçu gibi gelişmiş silah sistemlerinin transferini finanse etmesi planlanan toplam yirmi milyar dolarlık askeri yardımın onaylandığını da hatırlatalım. Rusya Savunma Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. Batılı ülkeler tarafından Ukrayna ordusuna teslim edilen büyük bir silah sevkiyatı imha edildi açıklaması yapıldı. Açıklamada Rusya Savunma Bakanlığı batılı ülkeler tarafından Ukrayna'ya gelen silahların vurulacağını duyurdu. Bakanlık Sözcüsü Tümgeneral Igor Konashenkov bugün yaptığı açıklamada Rus Hava Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen hava saldırısında iki yüz yetmiş Ukrayna askerinin öldürüldüğünü ve sekiz mühimmat deposunun imha edildiğini de iddia ediyor. Yine dostlar son olarak işgal sırasında toplamda yüz yetmiş dört uçak, yüz yirmi beş helikopter, dokuz yüz altmış altı insansız hava aracı, üç yüz on beş uçaksavar füze sistemi, üç bin yüz seksen iki tank ve diğer zırhlı savaş aracı, dört yüz iki çoklu roket atar, bin altı yüz on dört Sahra topu ve havan topunun yanı sıra üç bin elli dört özel askeri araç imha edildi açıklaması yapılmış. Yine Rusya işgal ettiği sözde Luhansk Halk Cumhuriyeti'nin sözde kurtarılmış topraklarını patlayıcı nesnelerden temizlediğini duyurdu. Bu kapsamda Rusya Savunma Bakanlığı tarafından Luhansk bölgesinden yeni görüntüler görmektesiniz. Yollara yerleştirilen mayınların özel önlemler kapsamında kaldırıldığı duyuruldu. Çalışma sırasında Ukraynalılar tarafından yerleştirilen anti-tank ve anti-personel mayınları ve kara mayınları burada etkisiz hale getiriliyor iddiasında da bulunulmuş. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.